Öncelikle hepinize selam dostlarım, abilerim, kardeşlerim, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dostlarım bugün sizlerle birlikte jiroskop hassasiyeti hakkında süper bilgiler paylaşacağım. Yani jiroskop hassasiyetinizi bayağı iyi hale getirmeye çalışacağız. Tabi telefondan telefona hassasiyet değişebilir. Benim hassasiyetlerimi sizinle paylaşacağım. Siz de üstünde oynama yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir adet M dört aldık. Ee, İlkin mesela lazerle bir ateş edelim. İlkin ayakta bir ateş edelim dostlarım şuna. Mesela şu. Gördüğünüz gibi mesela e, lazerin tepmesi bu şekilde. Örneğin on metreye bir deneyelim şuradan. Buradan. Ayakta bir deneyelim. on metre bu şekil. on beş metreye lazerle. on beş bu şekil. yirmiye deneyelim. yirmi bu şekil. yirmi beşe deneyelim. yirmi beş bu şekil. otuza deneyelim. otuz bu şekil. otuz beşe deneyelim. otuz beşte biraz daha lazerle dağılıyor dostlarım. Şimdi iki x'e falan gerek yok. Hemen bir dört x'te deneyelim. Bu arada dostlarım gördüğünüz gibi bir tek uzatılmış var. Uzatılmış hızlı çekim. Başka hiçbir eklenti yok. on beş bu şekil. yirmi beş, yirmi bu şekil, yirmi beş, yirmi beş bu şekil, otuz bu şekil, otuz beş de bu şekil. Şöyle altı x'i deneyelim dostlarım. Ya heh, tamam. on metreye tam altı x sprey. üçe çekmiyorum bu arada. üçe de çekeceğim. on beş bu şekil. yirmi bu şekil.
yirmi beş o şekil ve otuz da bu şekilde dostlarım. Gördüğünüz gibi. Bir de şunu üçe çekelim. üçte deneyelim. on metre, on beş metre, yirmi metre, yirmi beş metre ve otuz metre. Dostlarım gördüğünüz şekil. Bir de bunu çökerek atarsanız tabii ki de tepme mesafesi daha da azalır. Yani bu şekilde oynayabilirsiniz. Bir de şöyle altı ile bir sprey atalım, nasıl olacak? O da bu şekilde. Dostlarım hemen sizlerle hassasiyetleri paylaşacağım ama paylaşmadan önce bir kanala abone olursanız ve videoya like atarsanız cidden çok sevinirim. iki bin aboneye doğru ilerliyoruz. Sizlerin destekleri sayesinde iki bin abonede olacağız. Hemen şöyle jiroskop hassasiyetlerimi sizlerle paylaşayım. Sizler de bunu durduraraktan yapın kesinlikle. Şuraya hemen jiroskopa gelelim. Dostlarım bu ayarların aynısını tıpatıp alıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi biraz bekleyelim. Dostlarım bunun aynısını yapın. Biraz elinize alıştırın. Ee, biraz mesela bir on on beş dakika oynadıktan sonra e, tablete göre değişir bu ayar. iPhone'sa iPhone'a göre, iOS'a göre daha değişik olabilir. Bir tık üstünde oynama yapmanızı öneririm. Ama stabil olarak en mantıklısı bu olur dostlarım. Ve hassasiyet cidden bayağı iyi ve bunu isteyen birkaç kardeşim olduğu için ben de paylaşmak istedim gördüğünüz şekilde. Ha bu arada cidden hani hassasiyetleri beğendiyseniz ve bu tür hassasiyet videoları veya farklı videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olup videoya kesinlikle like atmayı unutmayın dostlarım. Kendinize çok çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.